Merhaba, sekizinci sınıf İngilizce soru çözümlerine hoş geldiniz. Birinci üniteden, Friendship ünitesinden soruları çözmeye başlayalım. What do you think about Sarah? Do you get on well with her? Well, not really. Mary, Jennifer'ın bu sorusuna well, not really diyerek Sarah hakkında çok da olumlu düşünmediğini belirtir. I think she's a little self-centered. Bence birazcık self-centered. Yani bencil, ben merkezli. Diğer şıklarda Sarah'nın olumlu özellikleri bahsedildiğinden dolayı burada olumsuz özellik C şıkkı self-centered doğru cevaptır. İkinci soruda Your friend invites you to his house but you don't know the plan. How do you ask it? Arkadaşınız sizi evine davet eder ama siz planı bilmemektesiniz. Bunu nasıl sorarsınız? What are we going to do? Where is your house? Why are you asking? Why don't you come over? Planı bilmediğiniz için what are we going to do? Ne yapacağız? A şıkkı doğru cevap. Diğerlerinde B şıkkı evin yeri, C'de neden soruyorsun? dört, e, D'de ise e, neden bize uğramıyorsun cevapları planı sormak için uygun değildir. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruda Robert, I have many friends, but Alex is my best friend. I can share my secrets with him because he's a reliable person. He always keeps them derken Alex hakkında fikrini söylüyor. What makes Alex special for Robert? Robert için Alex'i e, bu kadar özel yapan nedir? Alex is a really amusing person. They have lots of things in common. He never shares his things with Robert. Robert thinks trust is very important. C şıkkında trust yani güven Robert için önemli olduğundan kendisi de ifade etmiştir. He can share my secrets. He is a reliable person diyerek. D şıkkı Robert için Alex'i özel yapan nedeni söyler. Unit two. Teen Life. Bob, I like doing amusing activities in my free time. Swimming is my favorite. To me, it's healthy and enjoyable. I also ride a bike. It's good for health too. When I don't have any homework, I surf the internet in the evening. I attend the guitar course on Saturday and Sunday. I think playing an instrument is exciting. Bob, Bu parçada Bob kendisinden bahsetmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Bob'a göre doğru seçenektir? Takes guitar courses twice a week. Haftada iki kere gitar kursu alması. Evet, I attend a guitar course on Saturday and Sunday dediğinde bu cevabı doğrulamaktadır. Thinks surfing the internet is good for health. Hayır, internette boş zamanlarında geziyor ama swimming'in sağlıklı ve eğlenceli e, ya da bisiklete binmenin eğlenceli ve sağlıklı olduğunu düşünüyor. Likes riding a bike most. En çok bisiklete binmeyi sever. Evet, bunu, e, bisiklete binmeyi seviyor ama en çok değil. Never does his homework. Ödevini yapmaz. Bunda, bu da doğru bir cevap değil. A şıkkı bu sorunun doğru cevabıdır. İkinci soru. In my free time, I always read books. My favorite books are travel books because en sevdiği kitapların travel books yani seyahat kitapları olduğunu söylüyor. Nedenini açıklamak için de because kullanmış. I enjoy reading about science fiction. It's exciting to learn about new places. I don't have time to read. Book fairs are lots of fun. B şıkkında yeni yerleri öğrenmenin heyecanlı olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı. I have an enormous breakfast with my family and then I catch the school bus. My lessons finish at three p m After school, I attend origami classes until five o'clock. Which question is not answered in the text? Burada kendisinden bahseden bir kişi hakkında hangi aşağıdaki sorulardan hangisine cevap bulamayız diye soruyor. How do you go to school? Okula nasıl gidersin dediğinde I catch the school bus. Okul otobüsünü yakalarım cümlesi cevap olur. What time do your lessons start? Derslerinin kaçta başladığına baktığımızda my lessons finish at three p m demiş. Ancak başlangıç saatine e, ilişkin herhangi bir şey söylememiş. What do you have breakfast with? E, pardon, who do you have breakfast with? Kiminle birlikte kahvaltı edersin? With my family, ailesiyle birlikte. What do you do after school? I attend origami classes. Origami e, dersine devam ederim. Burada B şıkkında what time do your lessons start? Dersin e, kaçta başladığına dair bir bilgi bulunmamaktadır. Doğru cevap B şıkkı. Unit three. In the Kitchen. Brian ve Jack arasında geçen konuşma. Can you tell me how to prepare a tomato salad? Sure, we need two tomatoes, an onion, three red peppers and some parsley. Brian burada bir soru sorar ve Jack, slice tomatoes, onions and red peppers and chop the parsley diye devam eder. Put a tablespoon of olive oil, squeeze the lemon and add the lemon juice. Sprinkle some salt. It's ready.
Buradaki boşlukta Brian'ın sorduğu soruya göre Jake'in yaptığı açıklama hangisine karşılık gelir? What are the ingredients? Do we need any parsley? How many tomatoes do we need? What is the process? Yapılan açıklamada yemeğin nasıl pişirildiği anlatıldığından dolayı D şıkkı What is the process doğru cevaptır. The eggs with potatoes recipe. Patatesli yumurta tarifinde put the sentences in the recipe order. Tarifi sıraya sokmamızı istemektedir. Başlarında yazan next, finally, first, after that, then kelimelerinden faydalanarak sıraya sokmamız kolaydır. First, then, next, after that, finally sıralamasında C şıkkının doğru cevap olduğunu buluruz. Unit four. On the phone. Chloe ve Nicole arasında geçen konuşma. Hello, Aqua Hotel. May I help you? I'd like to reserve a room for four nights on July thirteenth. Chloe'nin burada bir sorusu var ve Nicole cevap olarak for two, my husband and I, eşim ve ben dediğine göre sorular, e, sorunun cevabı olabilecek şık D'deki how many people is the room for? O da kaç kişiliktir olmalıdır. You call your friend, but his mother answers the phone. Your friend is out for training. You left a message for him to call you back, but you aren't sure if he has your number. What do you say? Arkadaşınızı ararsınız ama arkadaşınız antrenman için dışarıdadır. Annesi telefonu açar. Telefon numaranızın onda olduğundan emin değilsinizdir. Ne dersiniz? C şıkkındaki my number is diye başlayan ve telefon numarasını bildiren, burada telefon numarasından numaranızı bilmediğinden bildiğiniz, bildiğinden emin olmadığınız durumda söyleyebileceğiniz cevaptır. A'daki can I take his phone number, onun numara, onun sizin numaranızı bilmediğini düşünüyorsunuz. A'daki onun numarasını alabilir miyim cevabı uygun değil. B'deki onu daha sonra ararım. D'deki annesine onu aradığımı söyler misin? Burada istenen cevap değildir. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soru. Julia, communication was difficult in the past. Now people can keep in touch with each other anytime they want derken geçmişte iletişimin zor olduğunu ama şu anda insanların D şıkkındaki with the ease of technology, teknolojinin kolaylığı sayesinde istedikleri zaman iletişim kurabildiklerini bildirir. A şıkkındaki iletişimi kolaylaştıran yol old fashioned way, eski moda yöntemler. B'deki help of smoke signals, duman işaretleri. C'deki by messenger birds, e, Kuşlarla doğru cevap değildir. D'deki teknolojinin kolaylaştırması sayesinde insanlar artık istedikleri zaman iletişim halinde bulunabileceklerdir. Doğru cevap D. Beşinci ünite. The Internet. Tom ve Paul arasında geçen konuşmada Tom, "I can't go online. My internet is broken" diyor. Paul'un sorduğu cevap, soruya ise "Yes, it's not working" diye cevap veriyor. Tom'un derdi go online, yani internete bağlanamamak. My internet is broken derken de internetinin bozuk olduğundan, yes, it's not working, çalışmıyor derken de gene söylediği birinci cümleyi destekleyecek şekilde internetinin çalışmadığından bahsediyor. Paul ona "Do you mean the internet connection?" İnternet bağlantısını mı kastediyorsun diye B şıkkındaki gibi sorduğunda yes, it is not working diyerek birinci söylediğini kesinleştirir. Doğru cevap B'dir. A'daki what do you mean sorusu cevap olarak yes ile başlamayacağından doğru olmaz. C'deki explain it more, daha fazla açıkla dediğinde tekrar evet deyip çalışmıyor diye devam etmesi doğru olmaz. Can you search the net? İnternette araştırma yapabiliyor musun sorusuna evet diye cevap verse interneti bozuk olmaz. Dolayısıyla do you mean the internet connection? İnternet bağlantısını mı kastediyorsun? Doğru cevap. İkinci soruda Fred, the internet makes our life easier. İnternet hayatımızı daha kolaylaştırmıştır diye fikrini bildirir. But diye devam eder. Ama dedikten sonra aşağıdaki şıklardan hayatımızı kolaylaştırmanın yanı sıra getirdiği e, olumsuzluğu seçmemiz gerekir. Buna uygun düşen seçenek C şıkkıdır. It has disadvantages too. Hayatımızı kolaylaştırır ama dezavantajları da vardır. C şıkkı doğru cevap. Beşinci ünite üçüncü sorumuzda Sam, Clara, Jess ve Rita internet hakkındaki fikirlerini söyler. Sam, the internet is everything for me. I always search for information on the net to do my homework. I also use the internet to make new friends and download movies derken internetin hayatında önemli bir yerinin olduğunu, araştırmalar yaptığını, ödev yaptığını, yeni arkadaşlar edindiğini ve film izlediğini söylüyor. Clara, I usually follow cooking websites to learn different recipes. I really like cooking interesting meals. Clara yemek pişirmeyi seviyor belli ki. Çünkü takip ettiği siteler cooking websites, yani yemek pişirme siteleri. Buradan öğrendiği değişik e, tariflerle ilginç yemekler yapmaktan hoşlanıyor.
Jess, I don't like using the internet much, but it is easier to pay bills online than going to the bank. Jess internetten çok hoşlanmamakla birlikte fatura öderken bankaya gitmektense internetten yapmayı daha kolay buluyor. Rita, I prefer listening to music on the radio to listen to it online. Radyo dinlemeyi, eski moda radyo dinlemeyi, internetten müzik dinlemeye tercih ediyor. I think it's old-fashioned but enjoyable. Eski moda olduğunu düşünüyor ama keyifli olduğunu da düşünüyor. Which one is true? Aşağıdakilerden hangisi söylenilenlere göre doğru? Sam doesn't keep in touch with people on the internet. Sam insanlarla iletişim kurmuyor internette. Hayır, Sam'in kendisi bildirmişti bunu yaptığını. Clara isn't good at cooking. Clara değişik yemekler yapmayı seviyor. Dolayısıyla bu da pek doğru değil. Jess never uses the internet. Jess evet internet kullanmayı çok sevmiyor ama bununla beraber fatura ödemenin de kolay bir yolu olduğunu düşünüyor. Rita enjoys old-fashioned way of listening to music. Lisa, e, Rita ise e, müzik dinlemenin eski moda yönteminden keyif alıyor. Radyo dinleyerek. Doğru cevap D şıkkıdır. Umarım soru çözümlerimiz faydalı olmuştur. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.